Merhaba arkadaşlar. Çemberin temel elemanları ve çember açının tekrarının ikinci kısmı. Başlıyoruz yine birinci sorumuzda. Evet arkadaşlar, bu dikdörtgen ABC'nin dikdörtgen olduğunu söylemiş. Şöyle benim için niye önemli? Yukarısı 20 ise aşağısı da 20. X ise x. O zaman burası da 4. Simetrik bir şekilde oluyor. O zaman arkadaşlar şuralar 4. 4, 4, 8 kaldım 12. Peki bize neyi soruyor? X. Peki X soruyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Merkezimiz olsun. Yarıçapımız kaç bizim? 10 değil mi? Peki bu merkezden buraya gelen 6'ya 6. Burası da 6 olur mu? Şurası x. Bakın şuradaki dik üçgenden x'in 8 olduğunu görürsünüz. Geçtik bu soruya arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar şuradan şimdi 10, burası 2. Yarıçapımız 10. Dikdörtgen bu da kare mi arkadaşlar? Tamam, şöyle bir şey yaparız. Şu karenin bir kenarını x. Biz bunu arıyoruz. X'i bulursak alanı da bulmuş oluruz. Şöyle acaba şuraya x desek burası 10 eksi x. Şurası zaten yarıçap 10. Sonra arkadaşlar şurası x, burası 8 eksi x oldu o zaman. Şurası arkadaşlar. O zaman burası 8 eksi x ise burası da 8 eksi x ve şurada bakın Pisagor. 8 eksi x'in karesi artı 10 eksi x'in karesi eşittir 10'un karesi. Buradan arkadaşlar şey yaparsak biraz uzun mu sürecek burası? Bakalım. 64 eksi 16x artı x kare. Burası da 100 eksi 20x artı x kare. Karşı taraf zaten 100 toplamı. Şunlar gitsin. 2x kare eksi 36x artı 64 0 kalsın. X kare eksi 18x artı 32 eşittir 0. X x dersek 32 16'ya 2. X ya 2'dir ya 16'dır. 16 çok büyük. X 2'dir o zaman arkadaşlar. X 2 ise karenin alanında ne olur o zaman? 2'nin karesinden 4 geçtik bu soruyu. Evet bakın merkezden arkadaşlar dik gelmişse bunu iki eş parçaya ayırır. Baştan söyleyelim. İlk dikkatimizi çeken olay burası. Şurası iki eş parçaya ayırır. Şimdi soruyu okuyalım. C'de BH'a eşitmiş. Şuraya 2x dersek BH ne olur? 2x artı 5. O zaman buralar x artı 5 bölü 2.
X artı 5 bölü 2. Yarı çapımız da bizim zaten 5'ti arkadaşlar. Ben o şekli şuraya alırsam yarıçap 5. Şurası x artı 5 bölü 2. Aşağı tarafı 2x demişiz. Bu özel bir üçgen olabilir. 3, 4, 5. 3 bölü 2 versek olur mu? 3 bölü 2 desek 3, 8 bölü, aynen. X 3 bölü 2 neyi soruyor bize? CD uzunluğu. CD dediğimiz bizim 2x artı 5. BH'a eşitti. 3 bölü 2'yi koyarsak 3 artı 5 arkadaşlar 8. Geçtik bu soruyu. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Burada da bakalım iç içe çember B merkezmiş. Tamam. C de diğer küçük yarım çemberin merkezi. Teğet. Bakın teğet ise merkezle teğeti birleştirince arkadaşlar nasıl gidiyordu? Dik gidiyordu. Hatta biz bunun yarıçapına R, R dersek o zaman bu da büyük çemberin yarıçapı. Buradan 2R olduğu için burası 2R olur mu? Hatta benzerlik mi? Bakın şunu da birleştirirsek çapı gören açı az önce bahsettik 90'dır. Ve şuradaki benzerliğe bakın arkadaşlar. Bakın şuraya bakın 3R'ye ne geliyor? 12. Bakın bunlar birbirine paralel ya. Benzerlik yapıyor. Yani 3R'nin R'ye oranı 12'nin X oranı. Buradan X eşittir 4. Cevap Ceyhan, geçtik bu soruyu. Evet arkadaşlar burada. O noktasının AB kirişine. AB kirişine bakın. Dik geldiğimiz zaman ne yapacak? Bunu yine iki eş parça ayıracak mı? Peki yarıçap 13'müş. Hatta şuraya x, x diyebiliriz. Yarıçap 13 ise arkadaşlar O noktasının AB kirişine olan uzaklığı x büyük şeyden de mi çeksek? İki tane Pisagor yapacağız. O zaman çıkışı yok arkadaşlar. Kısa bir şey var mı dedim. Birincisi arkadaşlar şu. Y kare artı x artı 2'nin karesi eşittir 15'in karesi. İkinci Pisagor'da arkadaşlar yarıçap, bak şu da yarıçaptır. 13. Şuradaki. Şuradaki üçgenden arkadaşlar y kare artı x kare eşittir 169. Burada arkadaşlar çözümleri yaparsak y kare artı x kare artı 4x artı 4 225. Aşağıda şu zaten 169. 169'a 4 eklersek 169'a 4 eklersek ne olur arkadaşlar?
Burası x artı 4'müş. Şöyle 4, o zaman 8x 16. Pardon, düzeltme yaptık arkadaşlar. Küçük bir hata olmuş. 16 eklersek 185. Attık bu tarafa 40. X5. X5 ise o zaman arkadaşlar burası da 5. Kirişimizin uzunluğu ne olur o zaman? 10 olur. Uzaklığı soruyorsa bize 12. Neyi soruyor? Kirişi uzaklığı soruyorsa cevap o zaman 12 olacak arkadaşlar. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, burada ne demiş? P noktasından geçen en kısa kiriş. Arkadaşlar P noktasından geçen en kısa kiriş şöyle arkadaşlar. O noktasına dik uzaklıkta şöyle iki eş parça ayıracak. O'ya dik uzaklıkta olan arkadaşlar en kısa uzaklık neresi? Peki biz bunu nasıl bulacağız? Arkadaşlar burada birkaç tane çözüm yapılabilir. Pisagor aslında bunda çemberde kuvvetten rahat çıkıyor ama biz çemberde kuvveti bilmediğimiz için şu 30 60 90'ı kullanarak gideceğim. Şurası dik arkadaşlar. 8'i 4'e 4 ayırdı mı? Peki. Buradan şu yarıçapı bu gideceğiz. Şimdi 60'ın karşısı 2, demek ki burası 2 bölü kök 3. O zaman yarıçapı ne buluruz? 4 bölü 3 artı 36. Pisagor yapıyorum arkadaşlar şuradan. Şuraya R dedim. Eşittir R kare. 108 112. Ya da size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çemberde kuvvet daha az olacak bunda. Çok uzun uzun uğraştırana kadar şöyle yaparız. Şimdi çemberde şöyle iç kuvveti arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar A çarpı B. Yani bununla bunun çarpımı C ile D'nin çarpımına, yani bununla bunun çarpımına eşit. Biz buna x x dedik. O zaman x çarpı x 2 çarpı 6'dan x kare eşittir 12, x eşittir 2 kök 3. Uzunluğu bulduk. Bize ne diyor? BD kirişi. Tamam. ABCD. ABCD dörtgeni arkadaşlar şudur. Dörtgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Biz şu anda dörtgenin neyini biliyoruz? Köşegenlerini biliyoruz. Köşegenlerinden biri 8, diğeri 4 kök 3. Köşegenlerin çarpımının yarısı çarpı aradaki açının sinüsü. Peki açımız kaç? Şurası 90. 30 da burada var. Toplam ne oldu burası? 120. Sin 120 de şurası 16 kök 3. Sin 120 de sin 60. O da kök 3 bölü 2.
Şuradan 3 gelecek. Şuradan 8. Sonuç 24 arkadaşlar. Deniz cevap geçtik. Küçük bir kural verdik orada. İşimize yarar. Evet arkadaşlar burada. Kareymiş. Kare ise o zaman teğet mi buralar arkadaşlar? Bu parçaların hepsi birbirine eşit. Kare düzgün bir şekilde. Çemberde dört kenarına teğetse bunu söyleyebiliriz. Hatta şuraya K, K dersek şunu çizersem burada 2K olur. Ve buralar arkadaşlar ikizkenar dik üçgenlerden dolayı 45'er derecedir. O zaman buraya 90 kalır. O zaman şurada Pisagor yaparsak K kare artı 2K'nın karesi eşittir onun karesi. 4, 5K kare 100, K kare 20, K 2 kök 5. Soru ne? Alan A, B, C, D. Alan A, B. Ha. 2K'yı bulduk biz değil mi arkadaşlar? Yani şu 4 kök 5. O zaman demek ki buralar kök 2 katı 4 kök 5 olan sayı 2 kök 10 mudur? Denesek kök 20, 2 kök 5 aynen. O zaman burası da 2 kök 10'dur. Karenin bir kenarı 4 kök 10. Onun da karesi 16, 160 Denizli olur arkadaşlar. Geçtik bu soruyla. 8. soru. Burada arkadaşlar bakın çapı gören 90 direkt dikkatimi çekti. Şurası 50 hatta. Başka? Bakın burası birbirini iki eş parça ayırmış. Peki bunu birleştirirsem bu da çapı gören açı 90 ve iki eş parça ayırdıysa bu nasıl bir üçgen arkadaşlar? Buradan nasıl bir üçgen elde etmiş oluruz? İkizkenar demek ki bu. Bunu işte bakın dik iki eş parçaya bölmüş. O zaman burası açıortay olacak. Az önce 50 mi dedik? 25'er derece burası. O zaman buraya da ne kalacak? Burası 90, 25 ise 65 diyeceğiz. Cevap Edirne. Geçtik bu soruyu arkadaşlar. 9. soru. 9. soruda biz genelde şu iki tane dikmeyi görünce arkadaşlar, iki dikme bakın aynı yeri şunu çap gibi görüp arkadaşlar bunu çemberini şöyle tamamlıyoruz. Burada arkadaşlar yapacağımız bunu fark ettikten sonrası kolay. 25 ise şuraya 50'dir. Kollarını takip edersen. O zaman burası da 25. Sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? AB AC eşitmiş bu arada. AB AC yani ikizkenar dik üçgen 45 45'miş buralar. Bu 45, buraya 20 kaldı. Peki bizden x şurayı mı istiyor? Tamam 90 25 burası 65 olacaksa 20 kaldı arkadaşlar. Cevap Adana. Geçtik bu soruyu. 10. soru.
Evet arkadaşlar, burada yine külah oldu. Bakın arkadaşlar, şunu biz külah atıyorduk. Bunlar birbirine eşit oluyordu. Şuradan birleştirirsen şuralar da birbirine eşit. İkizkenar üçgen sonuçta. Ve birbirini 180'e tamamlama. Şununla şununla az önceki bir önceki tekrarımızda bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar o zaman bu buna eşitse şuradan. Buradaki çembere göre bu da aynı şekilde eşit olmuş. O zaman bu bir ikizkenar. Büyük olan üçgene bakarsanız ikizkenar oldu. 80 ise hatta buralara 50'şer derece kaldı. X de şuradaki arkadaşlar 2 iç bir dış yapabiliriz şu üçgende. 50 artı 60'a x diyebiliriz. Cevap 110. Geçtik bu soruyu. Burada arkadaşlar evet bakın şöyle bir şey yapalım. Şuradan arkadaşlar çizdik mi? Şimdi şuraya ben alfa dersem bura alfa değil mi? Şöyle bakın uzatırsanız ikizkenar az önce bahsettik. Şuraya da beta dersek bakın şu şuna eşit. Buraya beta demiş oluruz. Ve arkadaşlar şu şekli dikkatli bakarsanız şu şekli bu bir dört kenarlı dörtgen. O zaman dörtgen açılarını topluyorum. Alfa, beta, bir alfa beta daha. Bir tane de 50, 360. 2 alfa, 2 beta 310. 1 alfa beta 2'ye bölersek 1, 155. Peki BKC açısı. BKC yani şurası. Yani alfa beta'yı soruyor arkadaşlar. Buradan 155 cevabını aldık. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar şurası, şuraları birleştirirsek şöyle arkadaşlar şuralardan teğetler de çizebilirsiniz. Bakın şuralardan teğet çizdiğiniz sürece arkadaşlar şuralarda üçgen oluşuyor değil mi? X ise 2x 64 46. Yani 64 46 2x. Şimdi arkadaşlar bunlar üçgeni tamamladığı için üçgenin iç açıları toplamı 180. Buradan 2x ne eşit olur? Şunları toplarsak 110'dan 70. X arkadaşlar 35 olur. Geçtik arkadaşlar. Peki bu açılarla bunun ne işi var diyorsunuz. Bakın şuradan çektiğiniz zaman bu açı burayı yarısı, bu yarısı derken sonuçta toplamı. Bunun ispatını o şekilde yaparız. Geçtik arkadaşlar. 13. soru. Burada kirişler dörtgeni bir tane koyalım dedim bu sorudan. Arkadaşlar 4 tane kirişin bir araya gelmesiyle oluşan dörtgene kirişler dörtgeni. Alfa, beta özelliğini karşılıklı açıların toplamı 180. Alfa ise bakın 2 alfa, Beta ise gördüğü y'ye bakın. 2 beta toplamı 360'dan alfa beta 180. Yani biz burada o zaman kirişler dörtgeni bakın. Şu şekilde şunu birleştirirsem, bunu birleştirdikten sonra arkadaşlar bakın şurada bir kirişler dörtgeni var. Karşılıklı açılar 180 olacağı için burası 85. Bakın 95 ise 85. Sonra arkadaşlar geldik 115. 115 ise arkadaşlar bakın diğerini göstermemiz lazım. Şöyle. Diğer kirişler dörtgenimiz bakın burası, burası bir de şurası var. Yani 115 ise burası da arkadaşlar 180'i tamamlayanı 65. Peki şu üçgende arkadaşlar iki iç bir dış. X olacağı için x buradan 150 geçtik bu soruyu da arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Şimdi arkadaşlar bakın şunu birleştirdim. Direkt dikkatimi bir şey çekti. Dik iki eş parçaymışsa ikizkenarlık var. İkizkenar üçgen açıortaydır falan filan. Bize BAH'ı sormuş. Yani ben buraya K, K dediğim zaman, bu arada şu olayı hatırlayın. Külah olayında bunlar birbirine eşit değil mi? Yani şu şuna eşit değil mi? 2K olmaz mı? Hatta bunun sonu ikiz eşkenar üçgene doğru gidiyor. Bakın hatta şuradan ispat da yap. 90'ın karşısı 2K. O zaman K'yı gören de açı 30 olmalı. Bizden neyi soruyor? Zaten orayı soruyormuş. Cevap 30, geçtik. Burada arkadaşlar 10 ise 10'un gördüğü orada bir 20 olayımız var arkadaşlar. Çevre açı 10 ise gördüğü bakın şöyle takip ederseniz şurası 20. Bakalım işimize yarar mı? Bu arada bir paralellikten bahsetmiş. AC yani şurası kime paralelmiş? OE'ye paralelmiş. O zaman yöndeş açı burası 60 olur. Öyle değil mi? Hatta burada ortada bir açım oldu. Bakın şöyle uzattım. Şuraya, şu yayı arkadaşlar bilmiyorum x dedim. Şuradaki özelliği kullanıyorum. Bununla bunun toplamının yarısı değil miydi? Yani 60, 20 ile x'in toplamının yarısından x 100. Yani burası 100. Peki bu çapsa buraya da 80 kalır mı? Şimdi bizden alfayı mı istiyordun? 80 ise merkez açı arkadaşlar. Gördüğü açı işte 80, burada 80. Bunlar birbirine paralelse yöndeş açı alfa ise bu da o zaman alfadır. Alfa eşittir 80 cevap Edirne geçtik. Bu soruyu da arkadaşlar.
Ve arkadaşlar son sorumuz. Şimdi son sorumuzda arkadaşlar. Şimdi çapı gören açı 90'ı değerlendirebilirim. Aklıma ilk gelen o oldu. Hatta teğet mi? Teğet arkadaşlar merkez, şurası merkez olsun. Teğeti birleştirirsek nasıl gidecek buraya? 90. Burası 40 ise şurası 50 midir? O zaman peki şu yarıçap, bu yarıçap birbirine eşit, iki iç bir dıştan buralar 25'er derece olur mu şurası? O zaman şu üçgenden arkadaşlar şurası toplam 115. Bakın hangi üçgeni? D, E, C üçgeni. Üçgeninde. Şurası 25, 90, burası 115. Artı x artı 15 eşittir 180. Buradan x eşittir 50 olacak arkadaşlar. Cevap Edirne. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derslerde yine inşallah görüşürüz.